Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün Talha isimli kardeşimin robotunu inceleyeceğim. Gerçekten mükemmel yapmış, mükemmel ötesi yapmış. Gerçekten çok güzel. Hatta diğer gemilere saldırabiliyor P V P sayesinde ve gerçekten çok mükemmel bir robot arkadaşlar. Zaten videonun başında büyük ihtimalle gördünüz ve şimdi sizlerle beraber A'dan Z'ye sıfırdan inceleyeceğiz. Sizin de e, az önceki gibi mükemmel yapılarınız varsa şimdi gidip iyice inceleyeceğiz. E, Discord adresimize gelip Builder Team başvuru bölümüne gelebilirsiniz arkadaşlar ve Discord'umuzda Builder rolüne sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi hadi bakalım bir bismillah diyelim ve şu kapımızdan girelim arkadaşlar. Ve bu arada biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılına girdik. Umarım bizim için hayırlı güzel bir yıl olur. Evet, güzel. Portaldan geçtik şu anda ve evet burada yeşil şekerlerimiz var. Yine bir tanesini yiyelim. Evet arkadaşlar, hazırsanız arkamı dönüyorum. bir, iki ve İşte bu arkadaşlar, gerçekten mükemmel bir robot. Gerçekten mükemmel bir robot arkadaşlar. Biz buna mega robot diyelim. Normalde Royal Samurai diye bir adı var. Çocuk koymuş, Talha koymuş. Adı Royal Samurai ama biz buna mega robot diyelim. Arkadaşlar gerçekten çok güzel ya. Şu kafaya bakın, kollara bakın. Bunlar bir de gerçekten çok güzel arkadaşlar. P V P modunda bu kılıçlar saldırabiliyor. P V P modunda bu kılıçlar saldırabiliyor ve gerçekten yüksek hasar veren bir robot. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle hızlı bir inceleyelim isterseniz. Evet, şöyle. E, merdivenimizden bir inelim. Şuradan bakacak olursak arkadaşlar, buraya e, çubuklar sayesinde tutunmuş. Gerçekten çok güzel. Merdiven çubuklardan destek almış. Merdiven, e, merdivene çubuklar sayesinde çıkabiliyoruz. Şöyle bakacak olursak arkadaşlar gerçekten çok güzel. E, neon kaplama yapmış gördüğünüz gibi ayaklarını. Hatta ayaklarını değil yani vücudunun her eklem noktasına gördüğünüz gibi neon kaplamalar yapmış. Gerçekten çok güzel. Abi bir şey diyeceğim. Bunu açıklayamayız. Gerçekten çok güzel çünkü çok fazla detay var ve gerçekten çok emek vermiş. Ne kadar uğraşıldığı belli oluyor arkadaşlar. Şöyle kafa kısmına çıkalım isterseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, vay be. Evet, burada görünmez bloklar var arkadaşlar. Buna baya bir koruma için kafa yapmış buraya. Ee, gördüğünüz gibi kafası da bu şekilde tam bir Transformers robotu gibi olmuş. Ama arabaya dönüşemiyor. O yüzden buna Transformers diyemeyiz. Ama gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. O, yani şu omuzları falan filan hareket edebiliyor. Bacakları hareket edebiliyor. Gerçekten çok güzel. Vallahi ben buna görünüşüne on üzerinden bin verdim. Yani o derece mükemmel. Bundan daha mükemmel bir robot şu ana kadar görmedim ya. Gerçekten bundan daha mükemmel bir robot görmedim. Şu anda en iyi robotumuz bu arkadaşlar. Evet, meydan okuyan varsa gelsin. Ben bu robottan daha iyisini yaparım lan diyen varsa gelsin Discord adresimize Builder Team başvuru bölümüne resmini atsın arkadaşlar. Evet, şimdi Şu şekilde artık robotumuza binelim mi? Bence binelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir geçelim bakalım. Evet, koltuğum hazır. Evet, şu şekilde oturuyorum. Şimdi bunu koltukla sürmüyoruz arkadaşlar. Bunu koltukla sürmeyeceğiz. Bunu bug'la sürüyoruz. Evet, hızlı bir şekilde bug'ımızı yapalım. Pasta bug'ı sayesinde bunu kontrol edebiliyoruz. Hemen şuradan pastalarımızı alacağız arkadaşlar ve şöyle içime doğru bir, iki, üç tane koyarsam yeterli olur arkadaşlar. Ve daha sonra bunların select all'layıp Anchor'du kapatıyorum arkadaşlar ve artık harekete geçebiliriz arkadaşlar. Evet, güzel. Şimdi buradan e, çocuğun da şu anda ankoru kapatması lazım ve oh, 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 aşağı düşmeyelim lütfen. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi de ben buradan nasıl çıkacağım? Burada kaldım. Aa, ey burada kaldım. Bunu beklemiyordum. E, hayır. Evet arkadaşlar, arkada jetpack'ler var. Onları açtım. O, o şekilde kendimi biraz kurtarabildim. Aynen, güzel. Jetpack'lerimiz var arkadaşlar. Jetpack sayesinde kolayca kurtulabiliyorum ama kafamın üstünde şey var. Aa, kafam, aa, kafam çarpıyor. Kafam çarpıyor. Aa, aa, ölüyorum. Ölüyorum. Aa, yardım edin. Ha, oh be, kurtuldum, güzel. <laughs> Çocuk silmese kurtulamıyorduk ya. Neyse dur. Şu jetpack'leri kapatırsak güzel olur arkadaşlar. Jet'i de kapatırsak iyi olur arkadaşlar. Jet'i şöyle denizin tam ortasına indiğimizde açarsak daha iyi olabilir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel. Bununla diğer robotlara veya diğer araçlara saldırabiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Vay be. Baksanıza arkadaşlar, valla hükümdar gibiyiz ya. Şuna bak, maşallah ya. Valla <laughs> aşırı mükemmel duruyor. Gördüğünüz gibi bu arada hareket etmezsek denizin üstünde kalabiliyoruz isterseniz. Bu şekilde denizin üstünde isterseniz sabit kalabiliyorsunuz. İlerleme tuşuna bastığınız zaman ilerlemeye devam edebiliyorsunuz. Yani sabit kalma olayı gerçekten çok güzel. İsterseniz hiç hareket etmeyin, denizin üstünde kalın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir şey. Vay be. Vay be, bak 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 bak, sopalara bak abi. Uf, nasıl patlatıyor lan. <laughs> Abi çok güzel. Gerçekten çok güzel patlatıyor. Tabi bir yerden sonra bize de zarar gelmeye başlıyor arkadaşlar. O yüzden biraz tehlikeli arkadaşlar. Bunu direkt rakibin kafasına veya arabasına veya gemisine vurursanız daha iyi olabilir. Onu da göstereceğim zaten. Bir tane gemi alacağım ve e, robotla benim gemime vuracağız. Bakalım robot ne kadar hasar verecek. Onu da inceleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle bir uçalım bakalım. Evet, şöyle uça uça gidersek güzel olur arkadaşlar. Şöyle arada bir açıp kaparsam güzel olur. Aynen. Bu şekilde çok cool, aşırı havalı bir şekilde, rahat bir şekilde sona gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben yani cidden bunu çok sevdim ya. Cidden en çok sevdiğim yapılardan birisi ya abi. Şunun mükemmelliğine bakar mısın ya? Şöyle bir resmini de aldım bunun. Gerçekten çok güzel ya. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Aa, dur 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 dur, nereye çıktık, dur. Uuu, çok hızlı gidiyoruz, dur. Aa, çok hızlı gidiyoruz. Aa, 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 çarpılıyorum, çarpılıyorum. Aa, güzel, tamam, kurtuldum. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Vay be. Vay be, asalete bak robottaki be. <laughs> Bence arkadaşlar bu şu ana kadarki yapılan en iyi yapılardan birisi. Bence şu ana kadarki yapılan en iyi yapılardan birisi arkadaşlar. Gemileri geçin, en iyi robot bile. Of abi, çok sağlam oturtmuyor mu? Şu bombalar çok sağlam oturtmuyor mu elimizdekiler? Bununla bir tane gemiye vursak var ya, gemi felç olur, felç. Gemi tarihe karışır arkadaşlar. Şu sopayla bir tane vursak var ya. Oy, çok güzel vurmadı mı?
Çok güzel vurmadı mı? Bence çok güzel vurdu arkadaşlar. <laughs> Vay be. Kodum mu oturtturuyor? Robot kodum mu oturtturuyor arkadaşlar? <laughs> Bir tane vurduğu zaman direkt yere yapıştırıyor karşısındaki gemiye veya başka bir robotu. Gerçekten çok güçlü. Onu da birazdan deneyeceğiz. Şimdi istiyorsanız fazla uzatmayalım. Jetlerimizi de açalım ki rahat ve hızlı bir şekilde sona gidebilelim arkadaşlar. Evet, şöyle gidelim bakalım. Of, işte bu be. Vallahi arkadaşlar ben buna ne bileyim ödül vereceğim. Robux ödülü vereceğim ben buna videodan sonra. Gerçekten çok güzel. En çok sevdiğim bu şu ana kadar. Evet. Şu ana kadar cidden en çok sevdiğim bu ya. Hat bu arada bütün videolarıma bakacağım, daha önceki videolarıma. Diğer kişiler ne yaptı diye bir tekrardan hatırlamaya çalışacağım. Ve şu ana kadar bence en iyi yapılan yapı bu robot arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce şu ana kadar yapılan en iyi yapı? Evet, şu anda sağ kolumuz koptu arkadaşlar. Gazi oldu robotumuz ama olacak o kadar, sıkıntı değil. <laughs> Sıkıntı değil. Aa, çocuk fırladı. Çocuk fırladı. Takipçi fırladı. Olamaz. Olamaz. Evet, buradan hızlı bir şekilde tüyersek iyi olur. Takipçime zarar geldi arkadaşlar. Ee, jetimiz bitti. Diğer jeti açalım. Hızlı bir şekilde sona doğru gidelim arkadaşlar. Zaten bununla yüzde yüz altını alırsınız ya. Bununla altını almak yüzde yüz arkadaşlar. Her türlü altını alırsınız ve çok havalı bir şekilde arkadaşlarınıza hava atarak para kasabilirsiniz abi. Şunun havalılığına bakın, şunun asaletine bakın abi, çok havalı değil mi ya? Gerçekten çok güzel arkadaşlar. İçeriden baktığınızda da böyle bir mekanizma var zaten. Robotun her şeyini görebiliyorsunuz. Ben çok sevdim. Robotun içine bakarken bug'a soktuk. Bir dakika, şurayı kapatırsam kurtarabilirim. Evet, robotumuzu kurtardık arkadaşlar. Şöyle yolumuza gitmeye devam edelim. Oo, bu ketçaplar biraz sıkıntı olabilir ama çok da zarar vereceğini zannetmiyorum. Zaten profesyonel bir robot. Öleceğimizi zannetmiyorum. Oo, jetimi mi kırdılar? Tamam, diğer son jetimizi açarız biz de arkadaşlar. Evet, zaten oyunun sonuna geldik. Çok da sıkıntı değil arkadaşlar. Buradan direkt e, rahat bir şekilde geçeriz ya. Dur. Aa, jeti kapat, jeti kapat. Hayır, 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 hayır. Aa, diğer kol da koptu. Diğer kol da koptu şu an. Dur. Havadan uçalım abi hazır. Güzel. Evet arkadaşlar, şu anda gökyüzüne yükseldim ve buradan bu şekilde geçmeye karar verdim. Çünkü niye uğraşayım ki? Zaten robotum ve sırtımda iki tane jetpack ve e, ekstradan jetler var yani. Gerek yok arkadaşlar, direkt. Buradan böyle oyunu bitirebilirim yani. Hiç niye efor sarf edeyim ki? Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu robot şu ana kadar yapılan en iyi yapılar arasında arkadaşlar. Arasında değil, birincisi, evet. Şu ana kadar yapılan en iyi yapılar arasında birinci. Biz niye durmadan geriye sekiyoruz ya, neyse. Oo, kolumuz kopmuş. Evet, şu an iki kolumuz da koptu biliyorsunuz arkadaşlar ama ona rağmen hala mükemmel gidiyoruz. Şimdi e, oyunu bitirdikten sonra sizlerle bir şey deneyeceğiz. Acaba bu robotla bir şeyleri patlatabiliyor muyuz? Bir e, yapılara zarar verebiliyor muyuz gemilere? Ona bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, şöyle bir inelim arkadaşlar. Hop, şuradan aşağıya e, tamamdır, güzel ve buradan direkt hazine sandığına abi. Go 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 ve kapat abi jeti. Mis. Evet, çok güzel. Evet, robotumuzdan inebiliriz. Teşekkürler mega robot. Aa, pardon, <laughs> parçalanmamız lazım, doğru. Evet, e, koltuk koymadığım için hop hop. Evet, gördüğünüz gibi robotumuz parçalandı ve sona geldik başarılı bir şekilde ve yüzümde bir çizik bile yok. Sapasağlam bir şekilde sona geldim. Hiçbir şekilde zarar görmedim arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim ve oyunumuzu hemen kaydedelim arkadaşlar. Ve işte bu. Evet, hadi bakalım.
Ve ver bana goldlarımı, ver bana goldlarımı. Oh, ver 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 ver. Mis mis. Şimdi ne yapacağız diye soracak olursanız iki tane aynı robotu kapıştıracağız. Bakalım hangisi kazanacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci bir e, robotumuz olmadığı için ben böyle bir duvar inşa etmeye karar verdim. Şimdi bu duvarı hareket ettireceğim. Bakalım parçalayabilecek mi robot arkadaşlar. Ve üstelik ikimizin de P V P'si açık, bu çok önemli. İki kişinin de P V P'sinin açık olması önemli arkadaşlar. Şimdi bir dakika, şöyle bir zıplamayı deneyelim. Tamamdır. Select all, Anchor'u kapatalım. Şuradan oyunu başlatalım bakalım. Evet, gel buraya. Gel buraya robot. Gel buraya robot ve ve boom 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 boom. <laughs> Arkadaşlar çok iyi değil mi? Sanırsam aa o o dur, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bir dakika bir dakika. O aa oha, fırlattı beni. Arkadaşlar beni fırlattı. Oha, çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? O bak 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 dibime geliyor. Aha, rahat bırak beni. Rahat bırak. Oha. <laughs> Arkadaşlar beni fırlattı az önce. Lan rahat bırak beni. Rahat bırak beni. <laughs> Oha. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten bayağı bir güçlü robot. Valla tokatladı beni arkadaşlar, dövdü beni. Beni dövdüler arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, şöyle bir reset çekelim. Gerçekten çok güzel ve çok güçlü bir robot olmuş. Hayran kaldım. O derece çok güzel olmuş. Çok sevdim bu robotu arkadaşlar. Evet, şimdi yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar, robot savaşları diye. Herkes en iyi robotunu yapsın ve şu şampiyon robotlar versus atacak. Evet, şu anda robotlar versus atacak arkadaşlar. En iyi robotlarınızı yapın ve Discord adresimizdeki Builder Team başvuru bölümüne atın. En iyi robotlar videoya çıkacak ve versus atacak arkadaşlar. Üstelik Robux ödüllerimiz de olacak, haberiniz olsun. <laughs> O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.